Merhaba sevgili boğalar, hoş geldiniz kanalıma ve videoma sevgili dostlar, inşallah iyisinizdir. Evet, bugün yine sizlerle birlikteyim. Kasım ayı kahve falınızı yorumlamak için. Şu an sizler de bu videoyu açtıysanız eğer, lütfen niyet edin sevgili boğalar. Evet, Kasım ayı kahve falı yorumunuz için ben niyetlerinizin gerçekleşmesi dileğiyle fincanınızı kaldıracağım. Sevgili dostlar, hazır mısınız? Ben fincanınızı kaldırıyorum sevgili boğalar. Evet sevgili boğa burcu dostlarım, çok çabuk dilemişsiniz dileğinizi. Böyle hemen olsun istiyorsunuz ama hemen aklınızdan geçmiş dileğiniz. Çok fazla öyle düşünmemişsiniz. Evet, sizler de görün. Bir de Instagram sayfamda bir video paylaştım. Çekiliş videosu. Onun altına da yorum bırakabilirsiniz. Katılabilirsiniz çekilişe. 2 Kasım'da sonuçlanacak. Herkese bekliyorum. Sevgili boğa burçları. Böyle bir yere bağlısın sevgili boğa. Böyle bağlamışlar seni. Elin kolun bağlı çıkmışsın. Bu bağlı olduğun 1, 2, 3 kişi var. Böyle senin böyle kontrol ediyor gibi çıkmışlar. Kontrol altındasın sevgili boğa. Kontrol ediyorlar. Uzaktan ya da yakından. Bir şekilde onlarla bağlantın var. Ya onlar hareket edemiyorsun onlarsız. Ama bir burada rehber gibi çıkmış böyle. Elinde fener var. Senin yolunu aydınlatacak bir kişiyle tanışacaksın sevgili boğa. Bu bir erkek. Genç bir erkek olacak. Sana ışık olacak. Sana aydınlık yolu gösterecek. Çünkü sen şu anda ne yapacağını böyle şaşırmış gibisin. Etrafına bakıyorsun. Bir yardım bekliyorsun. Beklediğin yardım da o rehber sayesinde sana ulaşacak. Genç bir erkek olarak gördüm ben bunu. Genç bir bey olarak gördüm. Sevgili dostlar. Bir de imzanız var. İmzanız gerekli. Bir Sayfa var ama beyaz bir sayfa. Çok güzel bir sayfa. Buraya imza atacaksın ama bu imza sonrasında sakın olumsuz düşünme. Her şey senin için daha olumluya doğru gidiyor. Bütün işlerin açılıyor. Bu anlaşmadan sonra engellenen işlerin varsa da tamamen önü açılacak. Sadece bu anlaşmaya, bu imzaya bağlıymış gibi duruyor. Ruhsal anlamda seni sıkan neyse şu an baş bölgenle ilgili. Baş ağrın mı var? Baş ağrıların mı arttı sevgili boğa? Biraz sıkılıyorsun. Seni sıkan bir karar olmuş. Yakın bir zamanda almışsın bu kararı. Ya da alacaksın, dikkat et. Çok acil alacaksın. Hemen alacaksın. Düşünmeden alacaksın bu kararı. Bununla ilgili birazcık sıkılıyorsun. Aldığın karar sonrasında biraz pişmanlık var. Pişman duyacaksın. Hızlı karar aldığın için olabilir. Şu an hayatındaki kişiyle ilgili biraz kararsızsın sevgili boğa. Seni kararsızlığa sürükleyen bir davranışımı, bir sözüm oldu. Tek başına bu ilişkide işin içinden çıkamıyor gibi çıkmışsın. Büyük bir köpek var yanınızda. Yanı başınızda. Bu güzel bir köpek. Bir dostunuz size bu ilişkide yardımcı olacak. Bu ilişkiyle ilgili, yaşadığın ilişkiyle ilgili, çıkmaza girdiğin ilişkiyle ilgili sorununda sana yardımcı olacak. İşin içinden o dostun sayesinde çıkacaksın. Büyük bir köpek şeklinde çıkmış dostun. Tabii para konusu da var bu ilişkide yaşanan sıkıntı. Belki evlisin, evliliğinde olabilir. Para konusu çok büyük bir sorun halinde çıkmış. Bir para var, bir yerde duran bir para var ama hane içerisine gelmeyen bir para var. Bu hane dışından gelecek bir para, onunla ilgili de bir sıkıntı olabilir. Yani elinize geçmeyen bir para ya da hayatınızda kişinin eline geçmeyen bir para da olabilir. Sizin elinize geçmeyen bir para da olabilir. Bununla ilgili de sürekli bir sıkıntı ve sorun var. Hanede, hane içerisinde konuşmalar geçiyor. Bir de davul çıkmış ama şimdi bu davulu çalan kişi çok belirsiz. Yani söylediği şeyler de belirsiz. Sana gelecek bir şeyler söyleyecek ama sen çok üzerinde durma bu konuşmaların.
Ama sana bu lafı getiren kişiye dikkat et sevgili boğa. Çünkü biraz abartılı konuşuyor. Abartılı konuşmayı seviyor. Size başka, başkasına başka konuşuyor. Bu sizin iş ortamınızda da olabilir. Aile ortamınızdan biri de olabilir. Ama size böyle laf taşıyan biri, laf getiren, götüren. Böyle bakın kulisler yapıyor bu kişi, sürekli birileriyle görüşüyor, temas halinde ama kelimelerin arkasına başka kelimeler de ekliyor. Ama siz de önemsemeyeceksiniz. Çok takılı kalmayacaksınız. Çünkü hissiyatınız o kadar kuvvetli ki o kişinin kim olduğunu bile biliyorsunuz. Şu anda bile biliyorsunuz. Bir dava ile ilgili sorun çıkacak sevgili boğa, buna dikkat edin lütfen. Bir davanız var. Bu dava ile alakalı çok zorlanacaksın. Çok zorlanacaksın. Seni çok zorlayacak bir dava. Böyle bir davan varsa eğer beklemediğin anda bir zorluk yaşayabilirsin. Burada öğrenci birisi var. Bu kişinin yardıma ihtiyacı var sevgili boğa. Siz misiniz, sizin çocuğunuz mu, yeğeniniz mi, yakınınız mı? Bu çocuğun biraz yardıma ihtiyacı var parayla ilgili ama bu yardım da gelecek. Bir evrak ya da belge dolduruyor. Bir kurum var burada. Bayrak asılı bu kurumun bahçesinde. Buraya başvurusu olumlu olacak. Buradan bir yardım gelecek o kişiye. Yani eğitimiyle ilgili bir sorunu yok, sıkıntısı yok ama parasal anlamda sıkıntısı var bu öğrencinin. Yani okumaya çok hevesli, okuyor da, başarılı bir öğrenci ama parayla alakalı problemi var. Bir yere, bir kuruma başvuruda bulunacak. Bu devletle alakalı bir kurum da olabilir. Buradan olumlu bir cevap alıyor. Olumlu. Elindeki kağıt olumlu. Böyle dış ülkelerle bir bağlantınız var mı sevgili boğalar? Böyle uzak bir ülkeyle ilgili bir bağlantı kuracaksınız. Bu bağlantı sizin işinize çok iyi yarayacak. Buradan gelen paralar olacak size. Hatta 1, 2, 3 kişi var burada bağlantı kurduğunuz.
Bu bağlantı sonucu sizin için güzel paralar gelecek. Bereketli. Bereketli bir iş. Çünkü burada bakın elinizde bir asa var. Güçleniyorsunuz. Maddi anlamda kuvvet kazanıyorsunuz sevgili boğalar. Bir tane de uzak bir yol düşünmüşsünüz. Ya da bir yol olacak önünüzde ama bu yolun sonu yani yarım kalmış. Uzun bir yol ama yarıya kadar gidiyorsunuz. Bir engelle karşılaşıyorsunuz ve geri dönüyorsunuz. Yarı yoldan geri dönmek zorunda kalıyorsunuz. Bu yolculuğu tamamlayamıyorsunuz. Uçakla mı düşünüyorsunuz bu yolculuğu? Ama bir problem yaşanacak bu yolculuk esnasında. Birinden bir şey almışsınız zamanında, geçmişte. Onu vermek istiyorsunuz. Elinizde bir paket var. Bu paket için onu arıyorsunuz sürekli ya da onu araştırıyorsunuz ve bulacaksınız o kişi. O paketi teslim edeceksiniz. Önceden geçmişte aldığınız bir paket bu. Hediye paketi gibi çıkmış ama aldığınız başka bir şey de olabilir. Başkasına ait bir şey ama bu. Artık o kişiyle sayfayı kapatmak istiyorsunuz. İş sıkıntıları mı, iş ortamında biraz böyle dalgın çıkmışsın, biraz böyle yorgun çıkmışsın sevgili boğa. Çok üstüne üstüne gelinmiş. Böyle her şey üst üste gelmiş. Altında kalmışsın bütün işlerin ama çok ferahlayacaksın, merak etme. Bir anda her şey çok güzel olacak. Sihirli bir değnek dokunmuş gibi olacak. Bir anda hafifleyeceksin. İstediğin şekilde işler yürüyecek. Senin istediğin şekilde. Tabağınıza da bakalım. İki kişi var burada. Bu senin çok yakinen tanıdığın kişiler. Biri kadın, biri erkek. Bu kişilerin ilişkilerinde sorun var sevgili boğa. Problemleri var. Belki biliyorsun, belki bilmiyorsun. Sen aralarını yapacaksın. Sen düzelteceksin bu ilişkiyi. Çünkü duyduğunda çok üzüleceksin. Yani bu ilişkinin bozulmaması için onlara destek çıkacaksın. İkisiyle de konuşuyorsun çünkü. Yani bir evliliği ya da bir ilişkiyi kurtaracaksın.
Böyle iş ortamında bir yanlışlık olacak ama bu yanlışlıktan dolayı biraz üzüleceksin sevgili boğa, ama bu yanlışlık neyse sen ortaya çıkaracaksın, sen çözeceksin problemi. Ya bu tamamen ortadan kalkacak. Onunla ilgili biraz sıkıntı yaşamışsın. Daha önce olmuş ama bu olay. Onu tamamen ortadan kaldıracaksın, sen çözümleyeceksin. Yani huzursuz değilsiniz sevgili boğalar. Çok huzurlu çıkmışsınız tabağınıza da. Kütüphane gibi bir yerdesin sevgili boğa. Bir şey araştırıyorsun. Çok şaşkınsın ama çevrende böyle şaşkınlıkla bakıyorsun. Gözünde bir gözlük takıyorsun. Ve o gözlük sayesinde birçok şeye farklı bakıyorsun ve daha iyi görüyorsun. O elindeki kitapta ya da belgede bir bilgiye ulaşacaksın. Işık olacak o bilgi sana. Aslında o belgede ya da kitapta birçok şey yazıyor. Yani şu an yaşadığın bir problem ya da sorun varsa onunla ilgili tamamen çözüme ulaştıracaksın. Sonuna gelmişsin çünkü. Sorunun sonuna gelmişsin. Huzursuzluğunun nedenini bulacaksın. Çözeceksin. Evet sevgili boğalar, inşallah beğenmişsinizdir. Teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için, kanalıma abone olduğunuz için, benimle kaldığınız için, bu videomu beğendiğiniz için saygılar ve sevgiler. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Herkesi kucaklıyorum. Hoşça kalın.